Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda Brand'le beraberiz. Hemen gümüş eklentiden sığınağı alalım bence. Kırmızı ve mavinin uyumlu boş ver. Nektarı boş ver. Biz koşalım. Hasar alana kadar da uzaktan uzaktan adamları yakarız. Şimdi neden Brand? Abi yeni eşyalar geldi ve mükemmel yakma eşyaları var. Mesela bak ateşbazın pelerini. Bir rakip şampiyona isabet eden sonraki saldırı veya yeteneğin 3 saniye boyunca yakıyor. Ve en altta diyor ki bak yangının boyutu bizim diğer yakma ilavelerimizle artar diye bir detay var. Ben bunu aşırı merak ediyorum. Full artı full yakmalı bir brand yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Böyle ben vurayım kankam. Şöyle sana da vurayım. Güzel hareket hızımız bak bu çok güzel oldu. Böyle uzaktan uzaktan birini de ben alayım. Hop. Yedim mi? Aa o yedi lan. Hop afiyet olsun. Böyle dürteceğiz. Bakalım full yakma bir brand yapacağız. Nereye varacak nasıl olacak bilmiyorum ama o eşyayı denk getirmek bu işin noktası. Bu arada Kral o sıçradı atamıyorum. Alsana beni arkaya. Olur. Bir tane daha vurup skill'leri. O içinden geçti misali. Yalnız sıkıntı hocam. Dur şimdi bir dakika. Nerede? Hop E attım. Bak ufak dodge triplerine girecek o. Gördüğünüz gibi. Hop stun'ı da verdik. Biraz şey oldu ama. Aynen daha çok fightlamasını isterim bu arada ya. Bir stun daha geldi. Bir W daha altına. En azından 250 gold. Tamam. Yok kankam ya. Benim skill'ler de yok zaten. Hemen şuraya gelelim. Tamam. Tanklar bu ara çok banlanıyor ya. Itemlarda çok felaket şeyler var tanklar için. İyisin. Hemen bir W bir W daha ve sihirbaz pabuçlarını alalım. Bu da fena değil lan. Uzaktan fazla fazla vursun. Başka ne var? Bunu alsak yanımızdaki Kayn'ın niteliklerini alırız diyeceğim de yanımda AP bir çar olsa bu şöyle çok iyi olmaz mı ya? Mesela atıyorum tank voley oynuyorsun, yanında Veigar var 1000 AP. Bunu bir çekiyorsun, Veigar'ın 1000 AP'sinin %15'i sende. Veigar da alırsa 30'u sende. Bakalım. Benim hedefim o yakma item'ı. Aa Xayah Swain. Bunlara karşı bizim koşma çok da iş yapmayacak gibi. Hop. Q atalım. Ha al. Bende var bende yok mu? Al bunu da. Oraya da bak geçiyormuş gibi yapıyor. Oo. Tamam birini de çaldık. Artı pasif verdik çocuğa. Haydi kanka. Gel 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 al bunu araya. Aa adam gitmemiş lan. VTF. Tamam full düz değil. Full düz. Hop. Sen de Q verelim. Sakin oluyoruz. Bir de E verelim. Oğlum her yer çalı ya. Şurada mıdır? Ay sıyırdı. Tamam bunu cepledik. Bunu cepledik. Bu bizde. Sen ne yapıyorsun kanka? Mutlusun. Xayah biraz şımardı gibi hissettim ben ama şöyle bir W atsak.
Yakamamışız. Şuradan E'yi sektirelim. Tamam. Zaya bir tane düz vurduk hediye. Şöyle çocuğun altında yakalım. Tamam, Q dönecek. Hop. Stunladım kanka. E'yi ha. W'yu da verdim. Güzel. Haydi. Yakma eşyası. Oyun. Ateşbazın pelerinini istiyorum. Oo, bu ne? Mesela bu neymiş? Tanklara yönelik demişsin. Boyutunu arttırırmış. Yok. Rolledim. Aha, ikiz maske alacakaranlığın ne diyor? Toplam yetenek gücüm ve saldırı gücüm belli bir eşiğin üstündeyse dur bakayım. Ruhlar alemine girersek %20 yetenek gücü. Riskli rolledim. Ateşbazın pelerini. İşte bu be. Ver. Bir deneyelim bakalım neymiş bu ya? 85 yetenek gücü, can, yetenek hızı falan. Yakacağız. Yakacağız baba. Hatta hasarı da göreceğiz buradan. Haydi bakalım. Ben bir tane E atacağım ve adam yanacak mı? Deneyelim. Attım. Aha. Yandı galiba. Vallahi yanıyor. Ultiyi de verdim. Hemen şöyle bütün komboyu bıraktık. Tamam. Rakip şuraya girerse de rakibe bir şeyler... Ay, Q'yu çok kötü attım. Ben bilerek Darius Focus'ta derdi biraz dönüşmek. E'yi de verdim. Çocuk yamuldu. Tamam. Item'ın tam çalışma mantığına da bakacağım neymiş. O Darius istiyor bunu da. Kankacığım. Allah Allah, nasıl kaldıracağız? Anasının şeyiymiş. Tamam. Verdim stun'ı da. O da yanarak öldü. Onu da kaldırdım. Benden bu kadar. Yanıyor da. Yanıyorsun, yanıyorsun, yanıyorsun. Ne vurdun? Yangın hasarı 24 mü? Bir rakip şampiyon isabet eden sonraki saldırı veya yeteneğin 3 saniye boyunca 288 büyü hasarı veren bir yakma etkisi uygular. Tamam. Yangın hasarı 24 mü gerçekten? Ha, en alttaki yangın. Kıvılcım ayrı. Ayrı birikiyor. Tamam. Bir skill attığımızda 288 yakıyoruz. Sonra ne diyor ki? Bir rakip şampiyon yakma etkisi uygulamak 5 saniye süren yangın başlatır. O altta böyle minik bir alan düşüyordu ya. O bu. Biz yangına girersek hareket hızı ve mutlak sömürü kazanıyoruz. Rakip girerse her saniye yanıyor. Tamam, anladım. Olay o. Güzel. O zaman baba Liandry'yi ver bakalım. Ve bak en altta. Yangının boyutu ve gücü sahip olduğun farklı yakma kaynağına bağlı olarak artar. Şimdi ben buradan bütün yakma etkilerine tıklayacağım. Cayır cayır yakan ne varsa alacağım. Bak şöyle bak boyutu büyüdü, gördünüz mü? Maske aldım diye bunun boyutu büyüdü. Burada da 2 yazıyor. Bu galiba o tetiklenme galiba, anlamadım. Yo, bir tane daha düşürdü. Yandıkça düşüyor, tamam. Darkin'e saniyeleri kalmış. Bu fight'tan sonra çocuk Darkin. Siz nesiniz? İyisiniz. Şöyle bir Q atsam. Ah be. Bence bunlara patır kütür dalabiliriz ya kanka, ne dedin? Onu ben yemeyeyim de. Aha yedi. Yanıyor çocuk. Oy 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 oy. Alan da büyüdü. Tamam. Hemen şuraya. Kapanmadan. Sakin. <laughs> Kay ne yapıyorsun? Hop. Yakalım çocuğu. Hop. Bak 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 nasıl yanıyor fazladan.
Ultiyi de verdim. Tamam. Oy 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 yerlere bak. Stunladım. W'yu da verdim. Baba bak yere girdikçe de yanıyor. <laughs> Oğlum çok iyi. Ayda. Tam menzil dışı kaldım ya, inanılmaz. Oh. Beni de patlattılar ama yanıyorlar. Şunları oynarsan alırsın gibi. Şunu oyna. Ay ne yaptın oğlum? Bence alırsın ya karmayı. Eyvah kaldırdı. Alamadık. Oo. Yoksa? <laughs> Oğlum yine bak. Rakiplere verilen yangın hasarı. Tamam. Oo bir dakika bu ne? Ultinin hasar vermek rakipleri dönüştürür. Ver. Ver ben sizi bir de ufaltayım. Buradan da yakma gelse çok iyiydi de mühim değil. Oğlum bana ne oldu lan? Benim efekte bak. Brand yanıyor. <laughs> Sonraki normal saldırın hedefi yakar mı? Aa bu o mu? Skill'li olmuyor mu hocam? Skill'li de olur. Ver bakayım skill'i. Aynen öyle oluyor. Bu da Darkin oldu. Güzel. Cayır cayır. Şimdi bir tane daha yakma etkisi alacağız. Bu iyice büyüyecek. Bir de eklentilerden de denk getirirsek iyice olayın cıvkı çıkacak. Reis yan bakalım. Allah. Ultiyi verebilir miyim? Sen bir ya zararsız bir arkadaş ol kanka. Sen de şöyle stun ye kankam. Bir tane de W bırakamadım. Mühim değil. Yanıyor çocuk. <laughs> Oğlum her yer yanıyor. Çok iyi lan. Ne yaptın? Güzel. Bu rakiplere verilen yangın hasarı dediğim gibi. Alttaki, en alttaki bak yangının boyutu diyor ya o. Güzel. 347 de büyü hasarı veriyor yakmadan. Hemen şuraya gelelim. Sette bir çıtır menzil görüyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Mutlular. Birbirlerine bağlı takılıyorlar. Bunlar da burada mutlu ayrı takılıyor. Oo, oo, sinirli, sinirli. Zayak geldi. Oh sıçra. Hadi lan. Ulti de geldi Swain'den. Fayda etti mi? Etti. Herkesin de fight'ı bitti. Ver bakalım. Ver parayı. Kankacım siyah ateşi de versen bana. Cayır cayır. Başka var mı lan yakma bir şey? Alayım onu da alayım. Habasete ne dedik? Habaset de alalım. Yakar. Yan kanka. Bakalım alalım boyutuna. İyi, fenasın. Bir de bir zafiyet tarzı böyle. Onlar kaldırıldı mı bilmiyorum. Eklentileri hiç bakmadım ama. O tip şeyler de gelirse de muazzam olur. Ben bir tane şuna düz vursam. Şöyle ulti de vereyim. Oh aralarında da sekiyor. <laughs> Bak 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 nasıl yanıyorlar. Hop stun'ı buna da verdim. Kankam yanmaya devam. Aman diyeyim. Aha çocuk CC'ledi. Sıçra boşa gitti. Hop hop hop. Eyvah bizim çocuk. Aha. Sen onu nasıl dodge'ladın lan öyle? Ben yürüyemiyorum. Oğlum Kay nasıl ölebilir ya? Aha ölmedim. Ne olur kalk. Adam.
Sen AFK kal diye mi kaldırdım? NT diyelim. Valla umudum vardı, alabilirdik. Ne yaktınız siz? <laughs> Cayır cayır yaktılar da işte. Neyse dur halledeceğiz. Habaseti de alalım. Hop. Umarım bizim çocuk gelmiştir. Büyü nüfuzu. Ver. Yalnız bu çocuk hala mı AFK? Sanırım evet. Dur bakayım. Yok. Oh. Vallahi aklım çıktı. Hop. Baba ultiyi verdim direkt. İkisi de zararsız derken yanıyorlar, patlıyorlar. <laughs> İnanılmaz. Oh. Cayır cayır. Habaset de ver ya. Habaset de istiyorum ben. Başka yakan bir şey yok mu hocam oyunda ya? Bir tane daha bana yakan bir şey ver ya. Anlık olarak çıkar ya. Lüden mi alsak? Yok. Sen de Zonya mı alsak ya? Civ mi alsak? Başka yakan ne alabiliriz? Şunu alayım. Yetenekler ve saldırılar yakar. Alalım mı lan cehennem? Bok. Cıvını çıkaralım mı böyle? Kimler fightlıyor? Anam anam anam. O Briar ne öyle? Paratoner almış da. Çok da bir işe yaramamış galiba. Ver E'yi de. 70 yetenek. Patron çıldırdı. Durdurulamaz ulti daha güzel bu arada da. Görev eşyası olmayan tüm eşyaları. Alım satım fiyatları %100 kadarına satılır. Ha, eşya değiştirmek istersem direkt olduğu gibi fiyatına satıp değiştirebiliyorum da ben eşyalardan mutluyum. Ve ben buraya durdurulamaz ulti alacağım gibi ya. Ulti attığımda CC yemeyeyim. Zaten ulti attığımda adamları şey yapıyorum da olsun. 3 saniye, 2 saniyeliğine. Tamam. Olası bir CC yiyecek olurum. Tam o sıra tık ulti atarım. Ya her türlü iş görür siz. Rahatta kalın. Şimdi şöyle şuna bir full combo'yu çıkardık. Baba benim çara bak. <laughs> Benim çar durduğu yerde de yanıyor direkt. Hayda. Aha sektirdim aralarında. Bak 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 nasıl yanıyor. Stun'ı veremedim ama. Hop. Şöyle bir W. EQ. Aynen kankam. Başarılarınızın devamını dilerim. Mis gibi de yanıyorsunuz siz ya. Ben öyle gördüm sizi. Vallahi çok mutlusunuz. Hop EQ, stun, bir de W. GG, GG kanka. <laughs> Çok iyi. Of. Aşırı eğleniyorum. Biraz dalga geçiyorsunuz galiba. Sizi de yakacağım. Merak etmeyin. Hepinizi yakacağım. Gidiyor mu? Evet kanka. Kolay gelsin. Eyvallah diyelim. Kalp atalım. Buradan da selam olsun. Cho'Gath ultili karma mı gördüm? Aa onlar da geldi değil mi? Oğlum çok fantastik şeyler deneyebiliriz ya. Vur kral. Oh. Karma da bir ölmüyor ya. Bir ölesi yok. Yalnız bunlar 100 can. Ne olacak bura? Alırız herhalde ya. No problem diyelim. Şimdi Abaseti de ver kanka. Sadece yakıyoruz ya. Son eşyayı da role bırakalım mı? Ver. Kan dökenin laneti mi alalım peki? Büyü direncini falan azaltıyor adamın. Bize de zırh büyü direnci versin. Ya da rolle ya. Aha Morello. Bence okey Morello. Ağır yara lazım. Çetrefil de çok güzel de. Hatta çetrefil daha güzel gibi ya. Bunlara. Çetrefil olsun. Adamlar tank, 100 candakilere bak. Birinin 7K canı var, birinin 5K canı var. Bir de bunlar daha artar. Şimdi Abaseti de al. Ya full build'iz ve full yakacağız. Haydi bakalım. Let's go. Gel bakalım. Ben bence direkt bodozlama da alabilirsin kanka. Bana güven.
Hop. Şöyle bir yan. Şöyle bunlar yan yana, ultiyi de verdim. Baba baba nasıl yanıyor? E'yi de verdim. W. Tamam, sıçraladı. Sen onu alıyorsun gibi. Aynen öyle. Aa, alamıyorsun gibi de. Niye alamıyorsun gibi kanka? Aa, kim geliyor kim geliyor? Hop EQ. Güzel. Ultim dönüyor. Düz vursak yanar mı? <laughs> Ona da yanıyor. Bak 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 bak. <laughs> Düz vuruş bile yakıyor ya. Direkt üzerine ulti bırakıyorum. Bak ultisinin CC'sini de yemedim. Muazzam. Her şey planlı olması gerekti. Bir de benim çar varlığını geçti. Yani muazzam bir şey oldu. Bu çarın direkt kendisi alev alev. Şu alev görüntüsü bayağı iyi ya. Tam bir diyorum ki ben ateş benim kanka. Dokun yan yani. İzlemede izle. Gayet güzel. Değerler ne durumda? 7500, 209 fark etmez. Yaksın da. Bir ulti atalım bakayım. Bak bak bak. Ora ayrı yanıyor. Bura ayrı yanıyor. Her yer yanıyor. Ben adama düz vuruyorum. O bile yanıyor. Tamam, izleyelim bakalım. Ne yapıyorlarmış. Kimleri izleyelim peki? Özellikle şu diyeceğimiz var mı? Bir bakalım. Bunlara bakalım. Bunlar riskliydi. Bunlar bizi dövdü. Hatta bir tek bunlar dövdü galiba. Aha, bir yer AFK. Yok, geldi. Aha. Aa, o bir yerdeki o değil mi? Paratoner dediğimiz o yıldırım falan düşüyor bak. O yıldırımları tutması gerekiyor. Okey. Oğlum oha. Ey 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 ey. O damage ne? <laughs> Dingaret. Tamam, bunlar burayı aldı. Şurada Zayahlar vardı galiba. Zayahlar winledi gibi. Darius pek bir şey yapamayacak gibi duruyor ama. Güzel. Çek E'yi de kankam. Enti. Tamam, Darius kimi kaldırıyor? Eşi kaldırıyor. Eş W eş mi peki? Eş W eş değil. Bu garip bir eş olmuş. Full on it. Seri atış. Bak bu da yeni gelmiş. Böyle bir şey yoktu. Güzelmiş. Tamam tamam, deneyecek. Çok şeyimiz var bizim. Swain inat etti, kaldıracak. Darius niye kaldırmadı? Kaldırırdı. Galiba Darius elenesi geldi biraz. Tamam, para da geldi hocam. Geldik bu diğer elemanlara. Ayakkabıyı satalım mı? Satıp ne alabiliriz ki? Rabadon, Zhonya. Zhonya alabiliriz ya. Bir şey diyeyim mi? Ver. Zhonya olsun. 3'e de ver şunu. Bir tane de nitelik ver. 280 can. Sen onu öyle fazla fazla verdin bana da. Sıvışma alalım. Can almak istemiyorum ya. Çetrefil var ya. <laughs> Çok iyi ya. Yakma muazzam. Sizin neyiniz var ama? Step dansı. Prizmatik yumurta ne lan? Allah Allah. Sen prizmatik şey alıp duruyor musun? Oğlum muazzam şeyler varmış ya. Çok iyi. Haydi bakalım. Koruyucu meleği mi var onun? Neyi var onun? Oo dur, yemeyelim, hareket hızı gitmesin de. Ben bir tane atmak istiyorum. Attım, tamam. Allah ne yapıyorsun lan? Ultiyi verdim direkt çocuğa. Full komboyu çıkardım. Bir tane Zhonya atalım buraya. O gereksiz oldu lan. Ben Zayah vurur diye attım onu. Tamam tamam, sıçra. Oo kaç. Gelme gelme gelme. Hayır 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 hayır. Stun mıtan. Ölmedim. Ölmüyorum. Adam yanıyor ama. Yan adam. Hop Q. Allah cezanı <laughs> vermesin. Tamam.
Şu candan çevirdi ya, helal olsun ya. Oo bu ne? Zincirleme yıldırım ya burası. Ya da daha farklı yakma şeyleri denk getirebilir miyiz? Ama yok ya, zincirleme yıldırım ya. Ver. Yakma makma her şey sekecek ki. Nasıl alamadık harbiden ya? Haydi baba burayı alalım. Atılgan mı? Oo. Sadece Q güzel. Haydi. Dil yemeyeyim de şundan ben. Oo menzile bak çocuktaki. Bir tane daha açacak. Oh! Maşallah. Yalnız bunlar... Ultiyi de vereyim ben. Bak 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 bak. Bak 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 ikisi de yanıyor. <laughs> Of. Aşırı iyi ya. Ver şunu da ulti gelsin. Tamam o da orada öldü. Bırak. <laughs> Of oğlum aşırı güzel. İzlemedeyiz. İzleyelim bakalım. Ya şu video üçüncü bile olayım ya. Harbi söylüyorum bak. Bu video üçüncü de olayım ya. Aşırı güzel ya. Bu direkt izlemesi eğlenceli içerik. <laughs> Zaten oyun da bayağı uzadı. Baksana eğlenmiyor mesela. Bunlar dövse elenmeyecek ki dövecek. Ya pardon. Bunlar döverse bunlar elenmiyor ki bence Nasuslar dövecek bunları. Biz de bunları dövemiyoruz. Öyle bir problemimiz var. Hayırlısı. İzleyelim bakalım. Gerçi aynı ve bizim aldığım şu sekmeden mekmeden bir şeyler olabilir. Haydi bakalım. Ne olacak çok merak ediyorum. Eğer Swain'ler alırsa... Alır ya Swain'ler. Alın lan. İlk ikiye girelim bari. Adı olsun. Aha. Oo. Bir dakika, iyi iyi iyi. Oh, yarı can yedi çocuk. Yürüyemiyor da bu <laughs> arada. Yok abi bunlar. Gerçi Swain ölmüyor. Lux ultisi attı Xayah arkadan. Swain ölmeye başladı. Xayah bir gitti dil yedi kafasına. Baba baba. Kanka şuna gir. Git onu al. Bir şey yap. Alın bunları dövün. O Swain aşırı garip. Boş ver Swain'i, alırız onları. Oh oh oh. Gragas ultisi vardı ama olmadı. Swain'in nesi var ya? Hocam bir bakacağız adama, baktırmıyorsunuz ya. Ha. Adam da Kadim Ejder de var bu arada. Ve aldılar evet. Kadim Ejder var lan adamda. Dur. Dur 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 dur. Oturuşu düzelttik. Tamam ilk ikiye girdik. 5K para var. Ver ver. Ver bunu da. 46 yetenek gücü ver. Hareket hızına gerek yok. Büyü direnci olur. Ver. Büyü nüfuzu ver. Bir büyü nüfuzu daha. Bir tane daha ver. Rolle güzel bir şey gelsin. Büyü nüfuzu tamam. Kaç oldu lan büyü nüfuzu? 66 gayet güzel. Ya şu an zincirleme yıldırım var ya. Swain'e vurarak Xayah'ı kesebiliriz. Öyle bir olayımız var. Zonya'mız da var. 590-600 de AP'miz var. Yakma etkilerimiz de çok iyi. Hadi abi şurayı bir winleyelim ya. Bir fight daha uzasın. Mundo ultili Xayah olur. Haydi.
Onu yese. Yalnız çok şeydeyiz. Aynen öyle. Tamam. Bu ölmüyor. Bak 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 bak. Yandan Xayah yanıyor. <laughs> Bak. <laughs> Tamam. Evet, sıkıntı başladı hocam. Bu adam ölmüyor. Xayah'ı kesebiliyoruz da bu ölmüyor. Gerçi Xayah'ı da kesemedik. Ulti gelecek, ulti atarız. Kral sen bir tık ölmüyorsun ya. Bak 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 bak, Xayah yanıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok enti. Bu Swain çok güçlü olmuş da hadi gidelim Xayah'ı keselim bari. Bir tane E atayım ölsün. Hop. Çocuğu kaldırsam bir şey değişir mi? Bunun kadim yok mu lan? Stunlayalım. Kaldırdım. Bu da ulti açtı. Ah lan gitmeden ulti bekleyeyim diye gerildim. Enti baba adamın canı inmiyor. Böyle bir Swain olamaz. Bu absürt yapmış. Ama yine de izlemesi aşırı keyifli ya. Dur bakalım ya. Ağır yara. Ağır yara lazım sanırım ya. Ben çetrefili satıyorum. Morello alıyorum burada. Şunları da ver. Hadi bunu da ver. Tamam. Yani senin neyin var kanka? Oh! 2000 can buradan alıyorsun. Bu arada çetrefili satmak biraz kötü oldu ama olsun. Buradan bir şeyler alıyorsun. Buradan kadim ejderim var. 2000 can da oradan alıyorsun. Gargoyle'im var. Şahbazım var. Prizmatik yumurtam var. Ne varsa vermişler adama ya. Al demişler, kullan. Bir ağır yara bizi winletir mi acaba? Çok merak ettim. Çıtır bir item değişikliği. Gerekli olan hareketi yaptık. Hop. İsim dodge'ladı. Ay stun'ı yese. Tamam ben buradan kaçacağım. Hop. Hop. Hala yanıyorlar bu arada. Kendi aralarında sekiyor. Bak bak bak. <laughs> Swain'in ultisi yok. Ya at şu Swain'e ultiyi. Stun'ı mutanı verdim. Buradan zaten Xayah yiyecek. Kes. Yok artık ebenin şeyi kanka. Tamam. O ne lan? Dur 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 dur. Verdim de. Vermese miydik? Hocam cayır cayır yakıyoruz ama cayır cayır da ölüyorum. Hop. Adamın canı full inmiyor. Yok benden bu kadar. Oh maşallah. Alır mı lan? Sürekli Q'su ve toprağın uyanışı da var. Alırsa çok güzel uzar. Yok alamadı. Kadim ve aynen öyle. Ellerine sağlık Swain'lerin. Çok tatlı bir brand videosu oldu. Ben bu videonun hasar grafiğine de bakmaya giderim bu arada. Evet, hasar grafiği de bu şekilde. 86.5K hasar vurmuşuz. Mükemmeldi. İzlemesi aşırı keyifliydi. Cayır cayır yanıyordu herkes ama arkadaş biraz ölmemeye, Polat Alemdar olmaya şey olmuş. Buraya kadar izleyen herkese de teşekkür ederim. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.